Abi çekmeye başlayacağız. Şimdi abi şöyle mi kalsın? Bence şöyle kalsın biraz. Evet abi, kamerayı anneanne sen ayarlayabilir misin?
Dur şunları alalım.
Anneanne sen ayarlayabilir misin?
Ne açacağız?
Ya boş ver. Ayarlayabilir misin diyorum.
Neyi ayarlayacağım?
Ya bir video çekiyoruz.
Ha?
Video video. Şurada şunu bir ayarlar mısın?
Ben orada video çekmeyi bilmiyorum.
Hayır, ben tek çekeceğim. O zaman şöyle yapacağım. Ya yapamıyorsunuz. Şöyle deneyeyim bari. Bu bir dedi. Ama evet abi, ben toplamda şu silahları alacağım. Bunu satın al. Önemli sessiz ol. Bunu satın al. Tamam abi. Ben direkt bu bakın.
Sen üşümüyor musun?
Bunlar da oynamayı seviyorum ben. Tamam abi. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Abi şöyle. Ha bak, tam okulun şeyinden takip ediyoruz. Bak kardeşim sen de hani direkt bak. Adamlar ya. Lan. Lan val bir olmuş, val bir olmuş. Aman be. Abi biz şuradan devam ediyoruz yolumuza. Buraya atlayın abi. Buradan kısa bir süre geçebilir. Abi şimdi ben şöyle giderken siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben de şöyle bir gitmiş olayım. Abi herkes gidiyor. Bu ne? Bu ne? Herkes erken gitmiş. Ben de hemen bu şekilleri yapmam lazım. Lan bunların yüzünden. Lan bir çekin. Evet abi, biraz yakından öldürmemiz lazım. Şu biraz ortadan. Ama abi bak. Direkt şuraya geç. Ben bu alanı sevmiyorum. Anti sana kazandı diyor. Abi.
Şöyle kamerayı ayarladım. Abi şöyle takip etmesi için. Abi ben devam ediyorum size. Oğlum abone olun, like atın diyoruz ya. Niye like atmıyorsunuz lan? Tam değişiklikler görene kadar. Bak sen ya hocam bak bak böyle bir iş olmaz bakın. Gördüğünüz üzere böyle bir olmaz. İş olmaz. Hadi ben de başlamış olayım şöyle. Abi. Tamam. Kamerayı bir ayarlayamadım ha. Böyle anti sonra kafadan artık anti sonra kazandı değil. Biz şöyle devam edelim. Havuza. Şöyle. Size oyalanırken bak bir mal yapıştı Noob Devil bakın. Bu oyunun kalitesi bayağı iyi. Bu oyunu yükleyeyim. Maalesef şuradan bir abone ol ve like atın. Bu da hak ettiniz abi. Güzel bir şeydi. Bakın abi. Kafana atacaksınız. Biraz şöyle biz, biz zihninizi kullanacaksınız. Biz de tabletimiz şarjı oluyorken. Ha, abi hem tabletten göremiyorum, bu tabletten daha iyi. O da en iyisi iPad arkadaşlar. iPad alın. Samsung almayın. Çok iPad. iPad biliyor musun bu kaliteli? Lan. Abi oha lan. Oha oha artık. Oha. Ben artık kamera antidat. Bir yarım saattir çiziyoruz bir.
Şimdi Dubrevin. Bu zaten gebermeyin için. Nüfusu bendir. Sen de gel artık. Abi. Anneanne iyi çekiyorum değil mi? Bak. İyi izle. Kafadan alacağız burada. Kafadan. Ah. Abi üç yüz saniye yapın. Daha iyi kafana atmış. Uzuyor. Bu oyunun süre var. Ama süresiz bir yöntemle yapacaksınız. Tamam abi. Şimdi bakın. Bak. Ups bendir. Biraz yaklaşıp şöyle yapacaksınız. Vuracağınız kişileri. Burayı aç. Gebermen için zaten. Allah bu alanda atlayın abi. Atlayın lan. Gözünü kolum bezin. Bak balon be. Arkadaşlar içinde bir telaş var. Görüyoruz ve nerede yıldızı biliyoruz. Lan oğlum, bir tanesini de ben öldüreceğim lan. Oh. Sen de çok olmaya başladın Sibendir. He. Anti tersine kazansın. Gözümü koyun. Big balon, big balon. Din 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 din. Habibi. Abi bakın şöyle bir pro olacaksınız. Ya pro yöntemli işte. De diyorsunuz ki abi bu yöntem değil. Ve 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 ve. Allah kral demeyeceğiz. Çalışıyorsunuz bu oyuna. Sen de gel lan buraya. Seni.
Bup, aç. Üç çarpı öldürürüm abi. İki boya çarpı öldürürüm. Abi ya. Oğlum ne ister? Siz yapın diyor. Diyorum abi. Bu oyuna bin like gelsin. Bin like. Sen bir çekil. Şöyle. Ben tablete bakacağım, bu tablete. Bak. Hop gel. Lan bunların yüzünden. Şuradan bir atış adamlar vardır. Of. Sen de tamam vuruyor. Spender. Buraya geç ya. Abi hemen saniye ver. Bizim arkadaşlar çıkmadan hemen yola düşmemiz lazım. Böyle şu. Abi. Çok özür dilerim abi. Yanlışlıkla olmuştu. Şeyi ayarlamıştım. Ee, bir. Hepsini ben öldüreceğim lan. Bak sen de gel. Noob Spender. Sen de saklanırken iyiydi kardeşim. Abi pro olan benim lan. Lütfen pro olan benim. Abone olun, like atın diyoruz. Abone olmuşsunuz ya. Ya bin like istiyorum. Anlıyor musunuz? Bin like, bin like. Siz de abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Lan nasıl değiştireceğiz kardeşim? Benim o diyor. Ben ölmüş.
Oha ya. Ya. Lan abi ya. Abi. Yani diyoruz. Aa, ya bu ne la? Bugün Tubay çikolatası yaptı. Tabii ki böyle sesler çıkarmıyoruz. Abi silahımız güzel değil mi? Taarruz tüfekle kullanıyoruz abi. Bu el Yalan burun. Hepsi bendir. Bak üç çarpı üç kere öldürürüm kocacıkım. Bugün dört çarpı. Aa evet arkadaşlar, videomuz yeter.